E, yirmi altıncı ayette dediğimiz gibi yalnız bir söz, selam, selam diyor. E, o Arapçası da illa galilen selamen selamen. Galilen selamen selamen.
Kıyla.
Ha, pardon, özür dilerim. İlla gıylen. Yani yine dediğimiz gibi bu e, biraz önce saydığı nimetler arasında saymıyor Allah-u Teala bunu. E, daha sonra özel olarak belirtiyor bunu. Demek ki yine bunu şöyle de anlayabiliriz. E, ödül olarak verdiği nimetlerin haricinde ekstradan özel olarak verdiği bir nimet bu. E, sözlü olarak selam da ileteceğini belirtiyor. Yine Yasin suresinin elli sekizinci ayetini söylemiştik. E, bunu e, nimetin dozajını biraz daha artırıp e, ödülün de üzerinde tahmin edilemeyecek olan, akla bile gelmeyecek olan daha büyük bir nimet olarak algılamamız gerekiyor. O yüzden bunu biraz önce saydığım nimetlerin arasında saymayıp özel olarak ayrıca sayıyor burada Allah-u Teala. Ee, yine bunun haricinde başka e, anlamlar da çıkarabiliriz. Yani orada e, boş laf yok, dedikodu yok. Demin Ali arkadaşımızın söylediği gibi e, can sıkıcı cümle yok. Günaha sokacak e, bir durum yok. E, çünkü zaten sınırlar da kalkmış oluyor orada. E, işte haram, helal ya da yasak e, ya da uygun gibi terimler bu dünyaya ait olmuş oluyor. Bütün bu sınırlar da kalkıyor. Orada her şey serbest. E, her türlü hareket, her türlü düşünce, eylem sınırsız bir şekilde yapılabiliyor. E, dolayısıyla sınırlar dünyada bırakılmış oluyor. E, tabii bu bahsettiğimiz nimetlere e, dünyada cennet kavgası veren, e, tek derdi Allah'ın rızasını kazanmak olan ve bunun içinde karşısına çıkan her türlü dünyalığa dair işte e, içecekler olsun, kadın olsun, erkek olsun, her türlü fırsat karşısına çıktığı halde ve bunu yapacak imkanı olduğu halde, gücü elinde bulundurduğu halde Allah'ın kendisi için e, koyduğu seçeneğe razı olan insanlar için aslında bunlar sayılıyor. E, tek derdi Allah'ın rızasını kazanmak, onun e, tavsiye ettiği, gösterdiği hayatı uygulayabilmek olan e, insanlar bu bahsettiğimiz nimetlere kavuşacaktır diyor Allah-u Teala. İnşallah biz de e, bu zümreden olanlardan oluruz diyelim.
Ashab-ı Yemin'e geçiyor. Devam edelim mi bilmiyorum ama.
Cennet nimetlerini ilk önce şey değişiyor, pasaj değişiyor bir yerde.
O ikinci kısma geçiyor ya.
Ashab-ı Yemin'e. Zaten ben de hani buraya kadar düşünüyordum.
kırkıncı ayet
Hı hı.
yirmi yedi. Ashab-ı Yemin'den de bahsedelim biraz. Ayet yirmi yedi. Ve ashabül yemini ma ashabül yemin. Ee, ashab-ı yemin ne kutludur o ashab-ı yemin. Allah-u Teala üç sınıftan bahsetmişti bize. Ee, bunlardan sabikun olanı anlattıktan sonra onların kavuşacağı, e, nail olacağı nimetlerden bahsettikten sonra e, şimdi de sağcıların, sağcı dediğimiz e, işte ashab-ı e, meymene olan, defteri sağdan verilecek olanların e, hallerinden söz ediyor şimdi de. Ashab-ı yemin. E, Allah-u Teala burada da zaten ta en başında insanları üçe ayırmıştı. Üç sınıfa, üç gruba ayıracaklarını söylemişti. Sabikundan sonra e, Ashab-ı Yemin'den bahsediyor ki e, Rum suresinin on dördüncü ayetinde de o gün onlar ayırt edilirler diye ayette belirtiyor Allah-u Teala. Yani sadece e, mek- e, sınıflara ayrılmakla kalmıyor. Mekanlar da değişik oluyor. Sahip olacakları nimetler de değişiyor. Yani anladığım kadarıyla e, sabikunlar sanki ben öyle bir izlenim hissettim. Birbirlerini <laughs> görmeyecek gibi bir şeye kapıldım ben yani. Sabikunlar ayrı bir dünyanın, ayrı bir cennetin insanları. Ashab-ı Yemin farklı bir e, cennette yaşıyorlar.
Görürler ya, niye görmesinler?
Hatta değil mi? Rum suresinde iki ayet var mesela on dört ile kırk üçüncü ayetlerde. O gün onlar ayırt edilirler. kırk üçte de birbirlerinden ayrılırlar. Yani başta dediğim gibi hani hem mekan olarak ayrıldıkları gibi e, sahip olacakları nimet olarak da ayırıyor Allah-u Teala ki o yüzden ayrı ayrı bahsediyor bu sınıflardan. Demek ki şimdiye kadar e, hayal edebileceğimiz nimetlerin en güzelini Allah-u Teala anlatmaya çalıştı bize. Bundan sonra gelecek olanlar bir kademe düşmüş olacak. Belki kafamızda canlandıracağımız şekliyle de olsa. Zaten ta en başında söylemiştik. Sabikunu zikretmesinden E, kastının, gayesinin e, iman ettiğini söyleyen fakat gereği gibi amel etmeyen, bunu ispatlama adına özveride bulunmayan insanlar için bir e, kılavuz niteliğinde e, demek istedi ki yani bunlardan bahsediyorum çünkü sizler de iyi olmayla yetinmeyin. Ben nasıl olsa iman ettim. Devrim abinin dediği gibi hani namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, e, işte gerektiğinde kurban kesiyorum. Daha ne yapayım der gibi hani ne yapabilirim ki demeyin. Aksine iyilerin de sizin gibi düşünen aslında iyilerin de takip ettiği iyi insanlar olmaya çalışın demek istediği mesajını veriyor Allah-u Teala burada. Sabıkundan aslında bunu anlamamız gerekiyor. Ee, dolayısıyla burada da iyilerin takip ettiği insanlarla e, takip edenlerin de bir olmayacağını Allah-u Teala buradaki ayırmasıyla da
Abi reklamları mı alıyoruz? Para, para, para kazanıyoruz mu? Reklamlardan.
Yok abi öyle bir şey yok.
yirmi sekizinci ayette fi sidrin mahdudin, e, yirmi dokuzuncu ayette de ve tal ve talhi mendudin. Burada yirmi sekizde onlar dikensiz sedir ağaçları, kiraz ağaçları, yirmi dokuzda da meyve yüklü muz ağaçları arasında manasına geliyor. Ee, şöyle bir soru sorulabilir aslında. Ee, Allah-u Teala'nın e, sidir demesinin hikmeti nedir? Çünkü e, bu dikensiz kirazda oluşlarının nimet olarak ifade ettiği şey nedir diye düşünülmesi gerekiyor mesela. E, çünkü sidir çöl ağaçlarından ne acı olduğu ne tatlı olduğu söyleniyor. E, ne de hoş kokusu yoktur yani. Böyle bir ağaçmış. Burada niçin zikrediliyor diye bir kafa yormamıza dair bir soru sorulabilir. E, meyve yüklü muz ağaçları arasında ile kıyasladığımızda da cevap olarak şöyle bir e, sonuç çıkarılabilir mesela. E, yani burada Allah-u Teala demek istiyor ki e, iki tane ucu zikrediyor. Yani sidir ağacının yaprakları çok küçük ama meyve e, ağaçlarının e, yaprakları da son derece büyüktür mesela. Yani bu küçük ağaçla büyük ağaç arasında ne kadar e, bitki ya da ağaç geliyorsa aklınıza bunun her çeşidinden cennette e, karşı karşılarına çıkacak demek istiyor Allah-u Teala. Bu iki örneği vermesinden e, maksat e, bu iki ucu belirtmek. Yani yaprakları çok küçük olan e, bir nevi ağaçların oradaki en küçüğüyle e, yaprakları ve boyu işte en büyük olan ağacı belirtip bu iki ucu zıt kutubu. Bu ikisi arasındaki aklınıza gelen ne kadar boy, ne kadar uzunlukta, genişlikte ağaç çeşidi varsa hepsinden orada bulunacak manasını verebiliyoruz mesela. Ee, yine bunu destekleyen mesela Rahman Suresinin altmış sekizinci ayetinde aynı türden bir ayet var mesela. İçlerinde her türden meyveler, eşsiz hurma ve eşsiz nar vardır. Ee, hurmayla narı yine örnek veriyor Allah-u Teala. Ee, hurma bildiğiniz üzere olabildiğince büyük bir ağaç. Ee, nar ise hurmaya göre küçük bir ağaç olmuş oluyor. Yine aynı şekilde iki zıt kutubu zikrederek bu ikisi arasındaki ne kadar aklınıza gelen ağaç varsa, bitki varsa orada bulunacak manasını vermiştir. E, benim burada e, not aldığım ve e, üzerinde sanki durmamız gerektiğini düşündüğüm Seyyid Kutub'un bir yorumu var. Hatta Kurtubi de yapmıştı bu yorumu. E, bu e, sayılan şeylerin, nimetlerin niteliklerinde buram buram bedeviliğe özgü doğallık tutuyor diyor. Devamında da bedevilerin algı ve deneyim dağarcığındaki nimet türleri ön planda tutularak onların zevklerinin tatmin edilmesi amaçlanmış olmalıdır. E, kesintisiz gölgeler altında ve çağlayan akarsu boylarındadırlar gibi ayeti de örnek verip bütün bunlar çöl hayatının sevilen ve mutluluk sebebi sayılan nimetleridir. Çöl insanının hayallerini süslerler, özlemlerini de- depreştirirler. Yani sanki cennetin genel e, mesajını e, Arabistan'a özgü e, söylemiş gibi geldi bana ama bunu
Ateistler de böyle yaklaşır olaya. Yani inanmayan insanlar Kur'an der Arap çöllerine özgü olarak anlatılır. Ama mantık olarak baktığımızda da o dönemde inen insana da başka türlü anlatamazsın. Yani şimdi e, sobada ışık verince sobada ısınacaksınız diye bir ayet gelse herhalde o insanlar bu ne diyor diyecektir yani.
hayalini kurdukları
Ve onlara en güzel şekilde anlatılmış benim gördüğüm.
nimetlerin
Yani oradaki yorum da onu destekler aslında yani o dönemdeki insana o şekilde evet doğrudur o şekilde anlatılır.
yani de hani şey olarak hani bunu e, o zaman bütün örnekleri e, işte bu yeşilliği, cennetteki her şey o zaman e, oradaki e, kurak topraklarda insanların hayalini kurduğu, mesela Sabikun'da geçen işte kaynağından akan sular, e, yeşillikler, bu ağaçlar tamamen o zaman e, bunun içine girmiş oluyor. Yani oradaki insanların özlemini çektiği ve hayalini kurduğu ne kadar şey varsa örneklerde, temsillerde Allah-u Teala o yörenin dilini kullanmış gibi algılamamız gerekiyor o zaman. Bu yorum bunu anlatmak istiyor bize. Ama bana ilginç geldi. Hani E, Arapların ya da Bedevilerin hayaline göre örnek verilmiş olmasını demesi.
E tabi o dönemdeki inen insanlara düşünürsek doğru.
Hatta bir not daha almışım bununla ilgili. Ebul Aliye ve Ettehak dediler ki, demişler ki, e, bu da ilginç mesela. Müslümanlar Taif'ken oranın müthiş verimli Vecce Vadisi'ni gördüler. Baktılar ve oradaki kirazlar, Arabistan ağaçları hoşlarına gitti. Keşke bizim de bunun gibi ağaçlarımız olsaydı dediler. Bunun üzerine bu ayeti kerime indi diyor mesela. otuzuncu ayet. Ve zillin memdudin, yayılıp uzanmış gölgeler. Yani e, zaman bakımından düşündüğümüz zaman e, zeval bulmayan, hep sürüp giden, herhangi bir kesintisi olmayan anlamlarına gelebiliyormuş mesela. E, mekan bakımından da e, uzamış anlamında olup e, büyük bir şey üzerine düşüp e, onu örter anlamına geliyormuş. Yani hatta bununla ilgili bir hadis-i şerif hatırlıyorum ben. E, cennette öyle bir ağaç vardır ki e, gölgesinde işte beş yüz yıl yürüsen e, o gölge bitmez. Hani bunun uzunluğunu anlatma adına Peygamberimizin söylediği bir söz. Tabi ne kadar sahihtir, ne kadar Ebu Hureyre'den nakledilmiş. E, gölgesinde yüz yıl yürünse yine de bitiremezsin dedi. Bu gölgeye atfetmiş ol-, olacağını söylüyorlar. Ee, yine İbn Mesud'un bir rivayeti var. Ee, Resulullah Aleyhisselam buyurmuş ki cennet ne soğuk ne sıcaktır. Tıpkı fecrin doğuşundan güneşin doğuşuna kadar olan zaman gibidir. Yani cennetin halini anlatmak isterken e, serin olduğunu e, söylüyor Allah Resulü. E, soğuk ya da sıcak olmadığını, tamamen insanın isteyebileceği, hayalini kurduğu kıvamında bir hava olduğunu söylüyor. E, tabi bu ayetler kısa ve e, çok fazla yorumdan ziyade birkaç detay bulununca aktarılabilen cümle, ayetler. Sizlerin de varsa daha önceden bildiğiniz ya da aklınıza gelen ilave ederim çünkü çok fazla şey yok.
otuz birinci ayete geçeceğim. E, ve ma'in meskubin. Durmaksızın akan sular. Yine e, Araplar nezdinde söylüyorlar mesela. Bu çok e, anlamına geldiği söyleniyor. Çok fazla. E, çünkü su Arapların e, gözünde çok kıymetli. Dolayısıyla da az bulunduğu için öyle bol bol akıtmadıklarını, kısıtlı kullandıklarını söylüyorlar. Azar azar içiyorlarmış hatta. Dolayısıyla durmaksızın akan e, sular temsilini, örneğini veriyor Allah-u Teala burada. O zaman yine o yoruma geliyor olay. Devrim abinin de bahsettiği gibi. Hani e, o zamanın insanın özlemini çektiği ya da sınırsız ve çok olmasını hayal ettiği şeyler üzerinden Allah-u Teala örnekler veriyor. Ama o zaman şimdi ben buna şu açıdan takalım. Yani e, o zaman bu örnekleri gören bir insan e, şey dediği zaman nasıl bir cevap bulacak? Yani kendi dünyasında. İyi de yani bu akan suyun atıyorum Düden <laughs> Şelalesi'nin yanında yaşayan bir insan o zaman bunu nasıl algılayacak? Yine bu örneği mi?
Şimdi su, su, su ve yeşil her insan için, Norveç'teki Nor- Norveç'te yaşayan bir insan için de güzeldir.
Ortak özellik aslında yani. Ara, aranan bir şey.
Oradaki meyveler oradaki insan için de güzeldir. Ama e, altı yüz yılında yüklenen bir vahiy ancak böyle güzel anlatabilir dolayı.
Daha özeldir yani. Belki de burada şeyine dikkat etmemiz gerekiyor. Hani bahsettiği niteliğine. Durmaksızın dediğinde yani dünyadakiyle farkı olan e, kesintiye uğramayışı ya da herhangi bir kusuru, kireci, tozu ya da tatsızlığı, sertliğinin olmayışını. E, cennettekiyle dünyadaki farkını belki de düşünmemiz gerekiyor burada. İdeal olan yani. Orada hep ideal olan var. Herhangi bir yan etkisi olmayan, herhangi bir sıkıntısı olmayan, tamamen e, insanın istediği ve keyif alabileceği şekliyle var olan nimetler. Ayet otuz iki. Ve fâkihetin kesira, kesiratin ve daha birçok meyveler arasında otuz üç. La mektuatin ve la memnu'a, kesilip eksilmeyen ve yasaklanmayan meyveler. Ee, yani dünyadaki yaz ve kış meyvelerinin kesintiye uğradığı gibi, yani yazın yediğin meyveyi kışın göremiyorsun. Kışın yediğin meyveyi yazın göremiyorsun. Yine cennet ideal güzelliklerin merkezi olduğu için hep bu açıdan bakmamız gerekiyor.
Örneğin değerini anlayabilme adına. Orada e, istediğin her şeye istediğin anda ulaşabileceksin. Herhangi bir kesinti ya da bir dönemi, belli bir aralığı yok. İstediğin her an zaten çevrende ve düşünmen yetecek, anında ulaşabilme imkanı olacak ve kesintisiz, işte dönemsiz, zamansız, istediğin her an. Bu örneklere sanırım bu açıdan bakmamız gerekiyor. Hatta biraz daha detaya indiğinde işte o meyveleri kuluncanı çektiğinde dalın ona doğru eğildiğini, yani zahmetin bile olmayacağını buradan bunu anlayabiliriz. Yani dal sana eğilecek, sen ona uzanmayacaksın. Çünkü o dünyaya ait olan bir şey uzanmak, ama ideal olan belki de insanın beklentisi onun sana eğilmesi. Demek ki o da öbür dünyaya ait bir özellik. Burada bırakalım mı abi? Ne dersiniz? Teala Fatiha.